Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir ürünümüzle baş başayız. Bu ürünümüzün kodu E R C L otuz bir altmış yedi yüz on iki yüz yirmi A C çalışır ya da E R C L yirmi altmış yedi yirmi dört volt D C çalışır. Gördüğünüz gibi bu ürünümüz spiraldir. Şu an yine mıknatısla çalışıyor. Kesinlikle bor yağı, su kesinlikle böyle bir şey geçirmez. Gördüğünüz gibi her yana yatabiliyor. Çok kuvvetli bir mıknatısı var. Neodyum mıknatısı kullanıyoruz. altı watt gücünde. Bakın gördüğünüz gibi yani çok kuvvetli bir mıknatısı var. Spiralin uzunluğu elli santimdir. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Dış ortamlarda, iç ortamlarda, makinelerde, C N C, torna, barbek, freze her yerde kullanabilirsiniz. altı watt gücünde olduğunu söylemiştim. Ee, çok az bir enerji harcar. Aşağı yukarı, e, saatlik çekti sıfır, e, yetmişlerde sıfır yetmiş amper çeker. Zaten sürücüsü içindedir. Fişe takıp çalıştırıyorsunuz. iki yüz yirmilerde, yirmi dörtlerde ise enerjisini makineden alıyorsunuz. Kendi ürünümüzdür. yüzde yüz yerlidir. E R C aydınlatmanın kalıpları, E R C aydınlatmanın çizgileri tamamıyla kendi ürünümüzdür. Gördüğünüz gibi.